Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Herkese selamlar, saygılar. Galata Wind Enerji hissemizle beraberiz. Arkadaşlar çok uzatmadan sinyallere bakıp destek direnç noktalarından bahsedip videomu sonlandıracağım. Bugün satış sinyalimiz gelmekte. Yaklaşık olarak sabah saatlerinde salıya geçiş yaparken MACD'deki zaten kırılımı görmekteyiz. MACD'nin mumlarının kırmızı tarafta, yani eksi tarafta olduğunu görmekteyiz. Ve zaten fiyatının da aşağılara geldiğini görmekteyiz. Arkadaşlar burada önemli destek hattımızdan bahsedeyim. 34.76 ve 33.94 önemli bir destek hattımız. Oralara neredeyse gelmiş bulunmaktayız. Dikkat edelim derim ben. Ve sonraki gelen destek hattımızdan birisi 31.08 ve 30. Şöyle biraz daha aşağılara baktığımızda 30.62 destek hattı arkadaşlar. Buraya da dikkat edelim. Kırmamız gereken direnç noktalarından zaten bahsetmek gerekirse 39.42 olarak söylemek yeterli olur. Ama şu anlık grafiğin hani 1 ve 2. ve 3. sinyallerine bakarsak da bu şekilde yönlendiğini dikkat bu şekilde olduğunda söylemek isterim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.